Oğlum, bekle, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Siz devam edin. Siz devam edin.
Topraklarda yaşayan her bireyin bizimle aynı düşüncede olduğunu göstermek için toplanmış bulunmaktayız. Bu organizasyonu gerçekleştirdik.
Ve bazı televizyon kanallarında kardeşleri birbirine düşürmek adına provokasyonlar yapılmaktadır. Adına Osmanlı Ocakları denilen, çoğunluğu kendine eski ülkücüyüm diyenlerden oluşan, ne yediği belirsiz insanlardan oluşmuş bir oluşum karşımızda. Bu oluşum ülkücülerin o özgür kurt simgesini kendine simge olarak kullanıyor. Ve bunu Ülkü Ocakları yapmış gibi göstermek istiyor. Bunun uzaktan yakından Ülkü Ocakları Teşkilatı ile alakası yoktur. Ülkü Ocakları asla sosyal medya üzerinden bir yere saldırma emri vermez. Medya üzerinden bir yere saldırma emri vermez. Hiçbir oluşumun olayın içerisinde olmamamız için lütfen teşkilatlarımızdan başkasının söylediği hiçbir söze inanmayalım.
Bugün burada ülkemizin karanlık emelleri olan, ülkemiz üzerinde karanlık emelleri olanlara lanet etmek ve vatanımızın sahipsiz olmadığını sunuyoruz. Lütfen sessizce Havzalı'ya yakışır, şehitlerimizin ruhlarına yakışır bir şekilde dağılmanızı sizlerden rica ediyorum.